Anesteziyoloji ve Reanimasyon Uzmanı Doçent Doktor Ayşın Ersoy yayın konuğumuz. Sayın Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Yoğun bakım ve entübe hastaların sayısı düştü. Biz de şimdi değerli izleyenlere aktardık. Entübe sayısındaki düşüşün nedeni ne? Erken tedavi ve ilaç tedavisi nasıl etkiledi bu süreci diye sormak isteriz Sayın Ersoy.
Evet, tabii ki bu düşüşte test sayısının artması, erken tanı konması, tedaviye erken başlanması ve tabii ki ülkemizdeki yoğun bakımcıların ve anestezistlerin de başarısı hepsi birer faktör. Tabii ki bu yüz güldürücü bir şey. İnşallah da bu düşüş devam eder. Çünkü bu düşüşün devam etmesi demek ölüm oranının da düşmesi demektir direkt olarak. Tabii ki bunun halkı bir rehavete de düşürmemesi lazım. Yani bunları konuşurken de dikkat etmemiz lazım. Çünkü yoğun bakım yatakları sayımız ülkemizin yeterli, dünyada iyi bir sıradayız. Fakat eğer izolasyon önlemlerine uymazsak, bulaştırmaya devam edersek bu sayı tekrardan artabilir. Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet hocam, şimdi burada hem hastalara, yani vatandaşa diyelim, hasta demeyelim, hasta adaylarına büyük görev düşüyor. Hem de sistemsel olarak erken teşhisin önemi çok ama çok kritik. Şimdi bu konuda Bu bilinç noktasında daha başka neler yapmalıyız?
Evet.
Yani biz kendimizi koruyacağız. Aynı zamanda o hastaneye, ilk derece sağlık kuruluşuna başvurma noktasında neler yapacağız? Bu bilinç önemli çünkü bu belirtileri gördükten sonra.
Evet. Şimdi bir kere sadece yaşlılar ve ek hastalığı olanlar değil tehlike altında olanlar. Bizim genç hastalarımız da var. Hiçbir ek hastalığı olmayan hastalarımız var. Mesela sigara. Ben özellikle sigaraya vurgu yapmak istiyorum. Sigara içenlerde de yoğun bakıma yatış oranları daha fazla. Tüm dünyada böyle. Tedavileri daha zor. Yani sigara içimi de bir ek hastalık olarak değerlendirilebilir bence. O yüzden de sadece yaşlıların ve ek hastalığı olanların değil, herkesin bu izolasyon önlemlerine çok dikkat etmesi gerekiyor. Gereksiz yere evden dışarı çıkma, kalabalık ortamlarda bulunma, maskesiz bir şekilde kalabalık ortamlarda bulunma gibi, sağlık merkezlerine maskesiz gitme, gereksiz yere gitme gibi tüm aktivitelerimizi sınırlamamız gerekiyor, yapmamamız gerekiyor. Burada bu noktada bulaş çok çok önemli. Bulaşı azaltmamız gerekiyor ki biz yeterli olalım ve hayat kurtaralım.
Peki Doçent Doktor Ayşın Ersoy, çok teşekkür ederiz değerli katkılarınız için. Efendim. Şimdi